Herkese merhaba. Ülkemizde yaşadığımız deprem felaketinden sonra faydalı olabilmek adına ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Yaşam koçu olarak bildiklerimi biraz sizlerle paylaşarak hepimizin geçtiği acı durumun içinden en sağlıklı, en farkındalıklı şekilde çözüm olmak amacıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım sizlere de bir faydası olur. Vereceğim tekniği ya da söyleyeceklerim size bir anlam bulur. Küçük bir katkım olursa bile ne mutlu bana. Öncelikle yaşanılan bu felaket için herkese çok geçmiş olsun ve kayıplar için sabırlar diliyorum. Dönüştürücü, farkına varıcı, önlem alıcı bir yöntem olur inşallah bizim için. Yöntemler ve farkındalıklar kazanırız bu olayın sonucunda. Tek temennim, tek olaya iyi bakış açım bu yönde. Acının içinde kalmak, acıyla baş etmek ve bununla baş edemediğimiz zaman kendi konumla ilgili hep duygusal açlık yaşadığımızı, bu acıyı bastırmak için yemek yediğimizi anlatırım. Şu anda da bunu yaşayan birçok kişinin olduğunu biliyorum. Farkında olmadan çok fazla yemek yemek ya da işte abur cubur yemek, iyi hissetmek için yemek yemek, bir şeyleri bastırmak için, yolundaymış gibi yapmak için de yemek yemek olabilir. Bunun haricinde diğer başka bağımlılıklar ve alışkanlıklar için de işte sigara içmek, alkol kullanmak, uykusuzluk, uyuyamamak. Bunların hepsi aslında duygu durum bozukluğunun sinyalleri. Bu dönemde acıya izin vermek, acıyı bastırmak değil de acının içinde kalmak, acıyı görmek ve alan açmak en en faydalı durum. Çünkü biz bir şey yaşıyoruz. Bunu inkar etmek ve bir an önce ay bitsin gitsin kurtulayım değil de ne yaşadığımızı idrak etmek, fark etmek ve anın içinde kalmak çok değerli. Tabii ki biliyorum ki insan acıdan kaçıp hazza yaklaşmak üzerine bir eğilimi var. Ama acıdan kaçtığımız zaman daha sonrasında daha ciddi sorunlar ve problemler yaratabiliyor. Şu an bir acı yaşıyoruz. Şu an kalbimiz, içimiz, zihnimiz, bedenimiz acıyla karşı karşıya, çaresizlikle karşı karşıya. O yüzden size tavsiyem topraklama çalışması yapmak, acıyı topraklamak, anda kalma çalışmalarının en değerlisi. Kendi adıma yaptığım bir şey bu. Şöyle ki, Küçük bir çalışma yaptırayım size şu anda. Derin bir nefes alıp verin. Gözlerinizi kapatın ve içinizde nefesinizi izlemeye başlayın ama kontrol etmeyin. Nefes alın, nefes verin. Bir nefes daha alalım, verelim. İçeriye doğru dönelim. Bedenimizdeki, ruhumuzdaki, düşüncelerimizdeki acıyı, çaresizliği hissedelim. Şimdi kuyruk sokumunuzda, yani kök çakramızda bir altın küre olduğunu hayal edelim. Bu altın küreye bu çaresizliğimizi, acılarımızı, bize ağır gelen yükleri, öfkeyi, düşünceyi, her ne varsa bu kürenin içine koyalım. Ve buradan dünyanın merkezine doğru gönderelim. Dünyanın merkezine doğru küre gitsin ve bize ince bir iple bu küre bağlı kalsın. Bizden çok uzakta ama bize yine bağlı. Şimdi hayatımıza almak istediğimiz ve dönüşmesini istediğimiz hem dünya için hem kolektif için hem kendi hayatımız ve bedenimiz için almak istediklerimizi nefesimizle alalım ve hayattan bırakmak istediklerimizi, dönüşmesini istediklerimizi de nefesimizle bırakalım. Almak istediklerimizi alalım, bırakmak istediklerimizi bırakalım. Alalım, nefes alırken ve bırakalım. Bu şekilde kendimizi topraklayabiliyoruz. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Hepinize katkı ve şifa olmasını diliyorum. Sağlıklı, daha güzel günlerimiz olması dileğiyle.